Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi yeni gelen kuşlarımı tanıtacağım size. Bu aşağıdakine biz evden geldi bu kuşumuz. Kendisine Fındık adını vermişler evde. Bizim de bir narinimiz vardı. Belki eş tutar diye. Evlendirdik bugün onlara. Bakalım nasip. <laughs> Bunlardan da yeni yavrular bekliyoruz. Bir müjdem olacak sizlere. Şimdi bu sürprizdir. Şimdi yakın zamanda bir amacımız var. Biz çekiliş yapıp kanalımızın abonelerini sevindirmeyi düşünüyoruz. Onlara yavru muhabbet kuşu hediye etmeyi düşünüyoruz. Çekilişle şans sesi ve kime çıkarsa isimleri yazacağız, çekiliş yapacağız kanalımızın abonelerine. Yani henüz erken tabii, bunun önce yani altyapısı fikir olarak aklımızda ama altyapısını daha hazırlayacağız. Nasıl yapabiliriz diye. Tanıtımları nasıl yaparız diye. İşte yorumlarda isimleri geçen arkadaşlar için isimlerini yazıp canlı canlı çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Onlara hediye vermeyi düşünüyoruz. Muhabbet kuşu hediye. Bunu da buradan duyurusunu yapmış olayım. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayalım lütfen. Arkadaşlarımızla da paylaşalım lütfen kanalımızı. Bildirimleri açmayı unutmayalım. Çünkü yakın zamandaki sürpriz hediyelerden belki sizlere de bir şey çıkabilir. Şans nasip diyelim. Tamam. Teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.